Zeynep hayatı boyunca insanlara güvenmeyi seçmişti. Küçük şeylerde bile bir söz verildi mi tutulacağına inanır, dostluğun samimiyetine güvenirdi. Ama zamanla hayat ona farklı şeyler gösterdi. En yakın arkadaşı sırrını başkalarıyla paylaştı. İş yerinde güvendiği mesai arkadaşı kendi hatasını onun üzerine yıktı. Aşk sandığı ilişkide verdiği sözler bir bir yalan çıktı. Her yeni darbe Zeynep'in kalbinde küçük bir kilit oluşturdu. Kimseye güvenmemek lazım cümlesi dudaklarından istemsizce dökülür oldu. Artık biri güzel bir söz söylediğinde bile içinde bir ses inanma, nasıl olsa arkası boş çıkar diyordu. Oysa insanı insan yapan şeylerden biri güvenebilmekti. Güven olmadığında dostluk da, sevgi de, huzur da eksiliyordu. Zeynep o gün kendi kendine düşündü. İnsanlar yüzünden güvensizleştim ama tamamen güvenmeden yaşamak da bir hapishane. Belki de mesele herkese değil, hak edene güvenmeyi öğrenmekte. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bana güvenebilirsiniz. Aboneliğiniz bana motive olacaktır.